Bir kadın tanıdım. Küçücük yüreğinde büyük umutları olan. Zemherisinden çıkıp karanlık kışın, aydınlık ve ılık bahara koşan. Bir kadın tanıdım. Her ne kadar sivrilse de sert kabuğuyla dolaşır yitik şehrin ıssız sokaklarında. Umudun ve hayalin kardeş olduğu ufukta kimi zaman gülerken, kimi zaman ağlarken görürüm çocuksu yanlarıyla. Bir kadın tanıdım. Kula değil, hakka gebe. Hayatın üzerine koyduğu sorumluluklar yük değil omuzlarına. Ondan başka gidecek kapısı, ondan başka sığınacak limanı olmayan ve bunun sonsuz saadetiyle mutluluk semalarında uçan bir kadın.